İyi akşamlar sevgili seyirciler. Erciyes Televizyon'dan hepinize gönül dolusu sevgiler, saygılar sunuyoruz efendim. Bu akşam Kitabistan programında çok değerli bir misafirimiz var. Sağ olsunlar bizi kırmadılar, ayağın tozuyla geldiler. Ee, Ahmet Z. Özdemir. Z'yi ayrıca konuşacağız Ahmet abi. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim efendim.
Evet, e, eliniz boş gelmediniz. Dağarcığınızda gerçekten yeni bir kitapla geldiniz. E, Gün Gördüm, Günler Gördüm ismini taşıyan ve e, bu anılardan oluşmuş bir e, biyografi aslında, değil mi?
Evet, öyle oldu.
Biyografi diyebiliriz.
Öyle. Bu kitabın adını da çok düşündüm. sekiz on başlık vardı.
Evet. Hı hı.
Aniden esiverdi. Şu Kerkük türküsü var. Ee, o türküden etkilendi.
Gün gördüm, günler gördüm, seni gördüm, şad oldum mu diyordu o türkü.
Günler gördüm.
Evet, evet.
Evet, evet. O, oradan etkilendim.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ee, gerçekten çok değerli bir çalışma.
Teşekkür ediyorum.
Sizin hayat hikayenizi kendi dilinizde, o tatlı üslubunuzla o ondan sonra dinlemek bizim için önemli.
Sağ olun.
Çünkü sevgili izleyicilerimizden bilen var, bilmeyen var. Ahmet abimizin bir lakabı Kayseri onu Şeker Ahmet diye bilir. Ve o tatlılık, o güzellik de mutlaka bu üsluba yansımıştır diğer kitaplarda olduğu, olduğu gibi diye düşünmekteyiz açıkçası.
Üslubu beyan aynı ile insan derler ya, okuyanlar öyle diyor, sana benziyor anlatım tarzın falan derler.
Evet. Evet. Şimdi e, Ahmet abi önce Z'yi bir açıklayalım da ondan sonra kitabın içeriğiyle ilgili sohbetimize başlayalım. Ahmet Z e, Özdemir diyor. Bütün kitaplarda böyle çıkıyor. Bu Z nedir tam olarak?
Efendim biri daha sordu da bana, Ahmet bu Z ne demek? Ben de zalim demek dedim. Bir kadındı bunu soran, şöyle baktı baktı, hiç de dedi zalime benzemiyorsun falan. Efendim bu Z harfi şuradan geliyor. Amcam Büyük Mehmet e, çok güzel bir Siret-i Nebi okuyucusuydu. Cenk kitapları okurdu. Orada Ebu Müslüm'ün, Ebu Müslüm'ün e, bir ser askeri var. E, İyi bir savaşçı. Bu, bunun adı Ahmet-i Zemci. E, bu e, sapan taşıyla, kefen küleh diyorlar o zaman, sapan taşıyla düşmanları bir vuruşta yere yatırırmış.
Evet. Hmm.
Dağarcığa saç, e, taşları dolduruyor. Sapan taşıyla attığı düşmanı yere serermiş. Attığı düşman. Amcam bu kahramandan etkileniyor. E, o günde benim doğum günüm oluyor. E, müjde bir yeğenin oldu falan deyince bunun adı Ahmet-i Zemci olsun diyorlar. Ama nüfus cüzdanına Z geçmiyor.
Hmm.
Ahmet'i kalıyor. Biz ona da razı olduk. Çok şükür dedik. Ahmet, sadece Z'yi yazılarımda kullanıyorum.
Evet. Ee, şimdi e, özellikle e, benim e, için çok önemli bir soru var, e, gündeme getireceğim. Çünkü siz e, gerçekten Kayserimizin yetiştirdiği çok önemli bir değersiniz.
Ay çok teşekkür ederim.
Özellikle Kayserimizin kültürel dokusuyla ilgili e, hem yazdıklarınızda hem kitaplarınızda hem de sohbetlerinizde de yani e, bu kültürün yaşaması için, yeni nesillerle buluşması için bir ömür harcadınız.
Çok sağ olun.
E, ben özellikle sizin e, istiyorum ki bu e, kendi e, doğduğunuz o yöre, Sarız yöresi, Karayurt, Binboğaların etekleri, çocukluğunuz, birazcık oralarda e, gezinelim istiyorum.
Allah razı olsun.
Çünkü yeni nesiller e, bunu duymalılar. Buradaki kavramları, gelenekleri, görenekleri, sizin hayatınız bir örnek teşkil ederek o yöreye bir ulaşsak e, ve sizin çocukluğunuzda işe başlasak nasıl olur?
Efendim ulaşabiliriz. Araba, uçak yok. Burada daha rahat ulaşabiliriz. Hani derler ya, insan doğduğu yere benzer.
Evet.
O yerin toprağına, o yerin suyuna benzer derler.
Evet.
Ben de bu e, Kayseri'nin Sarız ilçesinin Karayurt köyünde doğdum.
Evet.
Bu Karayurt köyü, Toroslar hani Çukurova'da bir yay çizdikten sonra bir kolu da e, Tahtalı Dağları takip ederek e, uzun yaylaya çıkar. Tahtalı Dağları ile Binboğa Dağları'nın birbirine en çok yaklaştığı yerde Sarız ilçesi yeri alır. Ha, bu iki dağ arasında Seyhan Nehri'nin e, doğu kolu olan Sarız suyu akar. Ha, bizim köy bu Sarız suyuna sekiz yüz metre, kilometre değil sekiz yüz metre uzakta tarihi bir kalıntı üzerine kurulmuş bir köydür.
sekiz yüz metre.
Gayet güzel, pınarları, soğuk suları olan bir yerdir. E, buralar eskiden tabii ormanlıkmış, çeşitli hayvanlar, kuşlar oradan şey yaparmış. Bu sarı sözcüğü de Sarus'tur, antik çağdaki adı.
Evet. Evet.
Ceyhan Nehri'nin adı da Piramos'tur.
Evet.
E, fakat bizim Türkmenler bu sarı sözcüğünü, hani o yörede çok miktarda sarı çiçekler olur. Sarı suyu boyunca e, sarı öz, sarı öz sözü geliştirerek e, Sarız adına dönüşmüş.
Ve bin dokuz yüz kırk beşte kırk altıda da ilçe oldu Sarız.
Evet.
Ben o köyde doğdum. Ee, bizim aşiret tabii göçebeydi o sıralar. Benim doğduğum sıralarda göçebelik devam ediyordu. Çukurova kışın, yazın yaylalar. Git gel, e, bizi devlet oraya iskan etti. Aslında Çukurova'da Anavarza civarı bizim yurdumuz. Şimdi orası e, Mercimek Devlet Öğretme Çiftliği. Bu Avşarlar Sarız'a iskan olunca orası boş kaldı. Orayı sonra devlet öğretme çiftliği olarak yaptılar. Ben orada doğdum. Oranın e, soğuğu, ayazı çok fazla olur. E, Doğu Anadolu ile İç Anadolu'nun ikliminin birleştiği yer orası. E, fazla soğuk olur. O yüzden de biz iklime benzer sertlikler de var. E, Avşarlar tabii orada daha çoğunlukta durur. Orada doğdum ben. E, doğduğum yılı bin dokuz yüz otuz altı diyor. Anam da otuz dört olarak söylüyor. Şar köyünden bir kadın gelmiş. Göbeğimi de o kesmiş. E, dedem, anne dedem Kurt, e, seferberliğe gitmiş, gelmemiş. Molla Yusuf. Kayseri'de e, Melik Gazi Medresesi vardı. Şimdi Ulu Cami'nin orada.
Hı hı. Evet.
Orada okumuş. E, seferberliğe gidip de gelmemiş. Öteki dedem Kara Selim de diğer adıyla Selim Çavuş Yemen'de askerlik yapmış. Oradan gelirken de bir şişe zemzem suyu getirmişti. Ben çocuktum. Rafta bir Kur'an vardı onun yanında. Bir de zemzem suyu vardı. Anılarından söz ederdi dedem. İşte bu Cemal Paşa derdi, mitralyoz derdi. Mitralyoz makineli tüfek.
Evet.
Sık sık bahsederdi. Ee, dedem seferberlik koptuğu zaman da Gürün'ün Akdere köyünde e, bölük komutanı, jandarma komutanı olarak görevlendirmişlerdi. E, dedemin evinde gördüğüm kelle şekeri vardı, kahve pişirirlerdi. Kelle şekeri dedikleri de Fransa'dan, İngiltere'den gelirmiş. Ve üzülüyorum, koca Osmanlı Devleti bir şeker fabrikası kurmamıştı. bin dokuz yüz yirmi altıda bizde ilk kez şeker fabrikası kuruluyor, Alpullu. O Fransa'dan gelen şekerleri dedem çekiçle kırar, cezveye atar, kahve pişirirlerdi. Onu hatırlıyorum. Orada doğmuşum. Oranın iklimi sertti ama ben nasılsa biraz daha yumuşak mıyım ne? Öyle olmuş işte.
<laughs> Estağfurullah. Şimdi efendim ben bunu şu noktadan da sordum. Ee, dedim ki gençlerimiz aslında birçok şeyi bilmiyorlar. Yani bırakın gelenek ve görenekleri, kelimeleri bilmiyorlar. Ee, çünkü e, sanki gelenek koptuğu, kopma noktasına geldi. Şimdi sizin mesela çocukluğunuzla ilgili hatıralarınız e, bu kitaplarda yer alıyor. Bunların içinde birçoğu da gelenek ve görenek bahsine giren e, kavramlar. Yememiz, içmemiz değişti, Yani sanki yoğurdumuz eski yoğurt değil. Burada biraz önce siz Özemeç'ten bahsetmişsiniz.
Evet.
Onu görünce mesela şimdi çocuklar soracaklar Özemeç, <laughs> Özemeç nedir?
Özemeş ne demek? Ne demek?
Yoğurdumuz değişmiş, sütü, sütümüz değişmiş, ayranımız değişmiş. Yani çok şey değişmiş. Gelenekler kırılma noktasına gelmiş. Bir çocukluğunuzla karşılaştığınızda ne dersiniz? Ve bu çocuklara biz mi haksızlık ediyoruz? Zaman başka türlü mü geldi?
Vallahi ben televizyonun e, insanları, gençleri, çocukları yozlaştırdığına inanıyorum. Yapılan programlar da hakikaten o yozlaştırmaya yöneliktir. E, değerlerimiz vardı bizim. O, o değerlerden gittikçe gerçekten uzaklaşıyoruz. Bu hoş bir şey değil. Yani bir toplumun, bir şeyin kökleri olur. O köklerden ayrıldıkça e, toplumda bu yozlaşmaya doğru daha hızlı gidiyor. E, o, o türküler, o atasözleri, o deyimler, o sözcükler hakikaten gittikçe kayboluyor ve ben şahsen buna üzülüyorum da. Buraya gelmeden önce bu bizim Karayurt Köyü çok önemli bir köy.
Evet. Evet.
Üç tane tarihi yapı var. Üç kilise. Hı hı. Bizim köyün eski adı Kurt, e, Kara Kilise-i Kebir. Büyük Kara Kilise. Sonra Kara Kilise dediler. Şimdilerde de Cumhuriyet döneminden sonra da Karayurt Köyü olarak durdu. Hı hı. O kadar önemli ki bu köy e, Roma İmparatoru Roman Diyojen doğuya doğru ilerlerken o dönemde yaşamış, e, daha önce yaşamış Strabon'un anılarında var, William Ramsay'in anılarında var. Diyor ki Kayseri'den çıktı Roman Diyojen'in kuvvetleri. Oradan Karadayı'nın güneyinde Zerezek'ten geçerek Kölete Boğazı'ndan, Kuruçay'dan Karakilise'de eğlendi diyor. Oradan sonra da Göksu'na doğru gidiyor o ilk gidişte böyle. Pınarbaşı çok önemli. Pınarbaşı'nın antik çağda adı da Ariotra'dır. Ee, şeyin e, Ürgüp'ün Kapadokya'nın da başkentidir. İlk başkenti Pınarbaşı'dır. Pınarbaşı'nın o dönemdeki adı da Güzel Atlar ülkesidir. Yani uzun yayladan ötürü.
Evet.
Hatta Roma İmparatorluğu'na giden atlar Pınarbaşı'ndan gidermiş. Osmanlı Sarayı'na götürülen atlar da Pınarbaşı'ndan e, binek atları götürülürmüş. E, Karayurt Köyü o bakımdan orada çok önemli olduğunu ben inanıyorum. E, orada da bundan başka da başka bir köyde tarihi kalıntı bizim köy kadar yok. Başka köyler yoktur öyle tarihi kalıntı bolluğu itibariyle.
Evet, şimdi e, Ahmet abi bu çocukluğunuza gitmek istiyorum. Siz çocukluğunuzda nasıl biriydiniz? Yani ne yerdiniz, ne içerdiniz, nerelerde gezerdiniz? Çocuklarla, arkadaşlarınızla neler oynardınız? Biraz onlardan bahseder misiniz?
Vallahi bizim çocukluğumuzda e, şeydi, ben bir yaşlıları hatırlıyorum. Afganistan'daki adamların giysileri gibiydi. Yaşlıların giysileri. Şal vardı, başlarında bir sarık, bir kısmında börk vardı.
Çocuklar çarık giyerdik biz. Ee, sonra şalvar bulamadığımız zaman da altında uzun don, entari vardı. Kızların giydiği entari gibi erkeklerde de entari vardı. Ee, o yaşlı başlı adamlar vardı, iri iri. Bizim evin önünden geçerlerdi. Ben onları devlet büyükleri gibi görür, korkardık, çekinirdik. İri iri adamlar. Ee, fakat onlar akşamları toplar, cenk kitapları okurlar. Düğünlerde, derneklerde öyle güzel sözler söylerlerdi ki biz şaşar kalırdık. Ee, batçı oynardık biz çocukluğumuzda. Batçı şöyle yirmi beş otuz santim uzunluğunda ağaç, ucu sivri. Biz onu kuvvetlice yere çakar, başka biri gelir onu yıkarsa o ona üstün gelmiş olurduk.
Evet.
Kışın cıda oynardık. Kıngılı kıça binerdik. Kıngılıç dediği tahta ve tahterevalli. Ee, bilhassa yaylaya çıktığımızda tahterevalli üzerinde biner dönerdik. Aşık oynardık. Aşık çok güzeldi. Aşığın bu tarafına çik, bu tarafına tök derdik. E, aşık yukarı doğru konduğu zaman al kondu falan der, derdik. E, saklambaç oynardık. Türküler söylerdik ama yöresel türkülerdi. Bu televizyonun bozma türküleri de yoktu. Doğal türkülerdi.
Siz onları yine şeyle özlüyorsunuz değil mi? O doğal haliyle istiyorsunuz değil mi? O yani sözleri değiştirilmesini, ezgisi değiştirilmesini o çocukluğunuzda duyduğunuz gibi istiyorsunuz aslında.
Tabii, tabii. Vallahi bak ben e, işte o zaman kapalı toplum, kapalı ekonomi, kapalı kültür, yol yolak da yok. Ben müzik aleti olarak zurnayı ve davulu biliyordum. O sıralarda Göksu'ndan bir adam geldi, Yusuf, Kalacı Yusuf, Kapkalaylıydı. Bunun yanında da bir çırağı vardı, adı Nesimi'dir.
Hmm.
Hani şu Sivas'ta katledilen din kardeşlerimiz tarafından o Nesimi Çimen'di.
Evet, evet. Evet.
Saz çalarlardı. Biz çocuklar da gider onu dinlerdik. Sazı ilk defa duyuyordum. Vallahi ilk defa sazın sesini orada duydum, gördüm. Biz gizli gizli gider dinlerdik. Amcam bunu sezmiş. Amcam muhtarlık da yapmış. Değerli bir insandı. Bizi çağırdı, kızdı. Bu saz dinlemek işte günahtır falan filan. Amcam da amcama öyle telkin etmişler. Halbuki dinde minde böyle bir şey yok. Kimse oraya onu sokuşturmuş.
Yok, evet.
Bunun üzerine ben çok hoşuma gitti. Bir ağacı yontarak saz yapmıştım. Ama tel bulamadım. Bir atımız vardı. Atın kuyruğundaki kılları çektim. İki çivi çaktım. O çivinin arasına o kılları koyarak tımbırdatmaya başladım ya, imkan yok o sazın şeyini vermesine.
Oynardık harmanda, tarlada, takımda. Ama mutluyduk kendi dünyamızda. Şimdikinden daha mutluyduk.
Şimdi evet.
Öyle emperyalizm yoktu. Ciro yoktu. Ne bileyim ben battık, çıktık, şirket mürket lafını biz çok soruları duyduk. İyi bir dünyaydı o. O dünyaya daha gitmek de tabii mümkün değildir.
<laughs> Evet, evet.
Evet.
Şimdi tabii davul zurnadan bahsettiniz. Yani önce davul zurnayı biliyorduk, bağlamayı sonradan duyduk dediniz ama o zaman davul zurna demek bizde halay yöresi demek. Yani bizim bölgemiz bir halay yöresidir.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Bir bozlak bölgesidir değil mi?
Tabii, tabii.
Kayseri e, meşhur. Mesela Kayseri'nin mesela içinde şey bilmiyorlar, halay bilmiyorlar. Genellikle Kırşehir gibi böyle kaşık havası, oturak alemi onları biliyorlar. Sazla beraber yapılar ama civara açıldığımızda, mesela Kayseri'nin dışına doğru açıldığımızda işte Bünyan'da halaylarla karşılaşıyoruz. Pınarbaşı, Sarız, hep halaylar bu bölgede. Yani Kayseri'nin halay bölgesi galiba biraz civarda kalmış. Özellikle de Kayseri'nin doğusunda bulunuyor gibi.
Tabii, doğru.
Yanlış bir tespit mi?
Yok yok doğru doğru.
Evet.
Şimdi maalesef üstü örtülü kaldı. Ee, değişik şeyler. Bir de şimdi geçen bir şey tavla oynuyorduk da biri geldi orada, ne oynuyorsun? Dedim kol bastı oynuyoruz. Bir de şimdi o da o çıktı da o da yerli yani. Doğru, o milli kültürümüzden uzaklaşmak, benliğimizden de uzaklaşmaktadır. Bu bunun eş anlamlısıdır. Keşke onlar kaybolmasaydı, yaşatsaydık.
Evet. Evet.
Gene şimdiki kültür devam etsin ama o, o da kaybolup orada yok olmasaydı, gönlüm onu istiyor.
Ama yine Sarız'da gençler biliyordur değil mi? Halay falan düğünlerde falan halay çekiliyordur.
Aa, Sarızlar bir zaman bu fuarın açıldığı yıllar bir e, folklor yarışması oldu halay. Sarızlar birinci gelmişti. Evet. Rahmetli Haydar Arık başkanlığında yapmışlardı onu. E, o kaybolmasını istemez gönlüm.
Evet, şimdi devam edelim. Ee, bir de e, yöreyi tanıtırken tabii sizin anılarınız da burada çok e, önemli gözüküyor. E, kitabınızın içerisinde bir bölüm var. Benim çok dikkatimi çekti. Bizim köy ayı nasıl kurtardı diye bir bölüm kaleme almışsınız. E, onu sizden dinleyebilir miyiz bu hatırayı?
Efendim bu benim yedinci çalışmam.
Evet.
Sekizincisi yolda da.
Yolda.
Ayı kurtarma öyle. Biz çocuğuz. E, harman zamanıydı. Harman arasında oynadık, yorulduk, uyumuşum. Gecenin bir yarısı annem uyandırdı. Kalk hala kalk ulan falan. Kalktım. Gözüm uykulu, ne oluyor, ne var demeye kalmadı. Kapıya baksana dedi, kapıya çık. Kapıya çıktım ki bir ses, bir şamata, bir teneke sesi. Yukarı bak oğlum dedi. Yukarı baktım ki ay tutulmuş. Ay karanlığa gidiyor. Evimizin duluk deriz. Evin duluğuna vardım kenarına. Komşu kadınlar da vardı. Kır Elif vardı, Rahma vardı. Dingiş'in kızı derler, o vardı. Yaslı avrat deriz biz. O kadınlar vardı. Elleri koynunda mahzun mahzun duruyorlar.
E, konuştuklarına çocuk işte kulak verdim. İşte ayı tutuyor iblisler, şeytanlar sıkıyor ayı falan filan. Bu kültür nereden geldiyse falan.
Evet.
Şimdi ben korkuyorum. Onlar da korkuyor. Benim korkum onlardan daha fazla. Titriyorum. Daha ilkokula falan gittiğim yok o sıralar. Bu arada teneke sesleri, camide salalar veriliyor. Birisi çifte silah sıktı falan derken kadınlar dua okuyor ağızlarına mırıl mırıl, ben onu görüyorum. O sırada ay hafifçe kurtuldu. Oradan kadının biri oh dedi, ay dedi kurtuluyor dedi. Ee, iblisten üstün geldi dedi. Boğazını sıkamadı ayın. Ay kurtuluyor dedi. Yarım saat falan mı geçti? Ay tümden açığa çıktı. Herkes sevişti. O salah sesleri de kesildi. Teneke sesleri de. Herkes dağıldı. Ben şimdi yatağıma girdim, düşünüyorum. Ya bu şeytan da neymiş de ta oraya çıkmış falan. Çocukluk işte. Sonra şu bizim köyün haline bak. Hiç beğenmezdim. Helal olsun bizim köye. Eğer bizim köy olmasaydı ay çoktan yok olmuştu. Yaşasın bizim köy falan. Çocukluk işte derken uyumuşum.
Evet.
Böyle kurtardı bizim köy ayı.
<laughs> Ama ne kadar güzel.
Ay tutulması sonra ilkokulda öğrettiler bana. E, meğer böyle değilmiş ama işte kültür o işte o gelenek kültür.
Evet. Şimdi bir de tabii şu var. Bu e, siz insanın coğrafya ile ilgili bağlantısını biraz önce güzel bir sözle ifade ettiniz. Şimdi ben de şu eserlerinize baktığım zaman e, şimdi Ahmet Özdemir neler yazmış diye baktığımda Avşarlar ve Dadaloğlu, öyküleriyle ağıtlar, öyküleriyle halk şiirleri, e, Sarız'da Düğün, e, ondan sonra e, Osmanlı'dan günümüze iki ileri bir geri. E, şimdi özellikle büyük bir ağırlık yine aslında değil mi bu mensubiyet bilincine ait. Yani sizin doğup büyüdüğünüz yöreye, o bölgenin kültürüne, aslında bu kültür de Türk kültürünün çok önemli bir parçası. Çünkü e, sizin, ben çok iyi biliyorum, sadece doğup büyüdüğünüz yöre değil, Çukurova'ya yönelik de büyük bir, çünkü orada Türkmen oymakları, e, orada dalga dalga yerleşmişler.
Evet, biz oradan geldik, köken orası.
Evet, o bölgeye de değil mi büyük bir hakimiyetiniz var. Yani bu büyük büyük bir nimet, büyük bir e, meziyet diye düşünmekteyim. Ne dersiniz yani bu kadar bölgeye hakim olmak?
Elbette o büyük bir şans. Ben Adana Öğretmen Okulu'nda çalıştım altı yıl.
Evet.
Ee, Adana'yı karış karış dolaştım, gezdim. Ee, dedelerimiz, dedelerimizin çadır yerini, o konup göçtükleri yerleri gördüm. O köyleri tek tek gezdim. Ee, bir şans oldu hakikaten. Ee, derlemelerimi oralarda, derlemelerimi de oralarda yaptım çoklukla. Orayla Sarız'dakini, Pınarbaşı'ndakini karıştırarak e, bu kitaplar e, meydana geldi.
Evet, özellikle
Ha, Kilikya şeydir zaten, e, antik çağda, İslam öncesi çağda e, oranın adı Kilikya.
Kilikya, evet.
E, o zaman Adana daha geri planda. Buna karşı Tarsus önemli, Misis önemli.
Evet.
E, Çukurova'nın da Adana'nın da şenlenmesi, cıvıl cıvıl olması bu Asya'dan gelen Türkmen oymakları sayesinde mümkün olmuştur. Ceritler, Teceliler, Avşarlar, e, Fettahlıoğulları, Mürseloğulları, Bozdoğanlar, bu Türkmen grupları sayıları yirmi altıya kadar varır. Bunlar geldikten sonra Çukurova, Çukurova oluyor. Çukurova kelimesini icat edenler de bu gelen Türkmenler. Daha önce Çukurova adı yok.
Evet.
Oraya Kilikya diyorlar. Çukurova ismini verenler bizim bu Türkmen gruplarıdır.
Evet.
Öyle oldu. Orası kültür yönüyle de zengin bir yer. Yani çünkü Asya'dan gelen Türkmenler oraya.
Evet.
O kadar ki Asya'daki Seyhan, Seyhun Ceyhun Nehri var. Oraya benzerliğinden bizim e, Seyhan Ceyhan Nehri'ni de ona benzeterek koymuşlar. Demin dediğim gibi e, Seyhan Nehri'nin adı Saros o çağda. Ceyhan Nehri'nin adı da Piromus'tur. Ha bunlar bakıyor ki Asya'daki Tanrı Dağları'ndan çıkan o ırmaklara benziyor. O, ondan dolayı Seyhan Ceyhan diyorlar. Oraya benzerliğinden ötürü.
Evet, ee, işte sizin mesela ifade ettiğiniz, o yaptığınız derlemeler gerek bizim bölgemizden gerek Çukurova'dan yapılan bu derlemeler aynı zamanda yani bu bölgedeki büyük Türkmen geleneklerini de ortaya koyuyor. Türkmenlerin yaşayışını ortaya koyuyor. Mesela ağıt bir geleneğimizin en önemli bir parçası. Ee, o düğünler var.
Düğünler var.
Daha önce sizinle özellikle o bayraktarların birbirlerine sormuş oldukları sorularla ilgili de e, çalışmalar yapmıştık. Yani aslında çok büyük bir kültürün, çok büyük bir medeniyetin bir parçasıyız. Bir de zannediyorum bu e, göçebelik de tam anlaşılmayan bir kavram oluyor. Yani birazcık Batılıların ka- e, göçebelik tanımıyla bizim göçebelik tanımımız da bize e, çok fazla uymuyor gibi geliyor. Bir taraftan şehirleri de yapan biziz, tarihi eserleri de yapan biziz. Bir taraftan e, tarım kültürüne geçen de biziz Uygurlarla beraber. Bir taraftan hayvancılığı, geleneksel yapıyı da bozmayan biziz. Yani aslında göçer de olan biziz, yerleşik olan da biziz gibi bir mantık doğuyor bende. Ne dersiniz?
Tabii e, göçebelik çok önemli. Göçebe kültürü yerleşiklerden aşağı değilmiş o zamanlar yaşayış bitimi.
Evet.
E, yalnız kapalı toplum, kapalı kültür, kapalı ekonomi kendi aralarında yaşamışlar. E, geleneklerini de sıkı sıkı muhafaza etmişler. E, göçebelik güzel bir yaşam biçimiydi.
Yani bugün bilmiyorum değiştirmişler o kültürü, o şeyi. Siz bilirsiniz Bekir Sıtkı Erdoğan'ın o şiirleri, Orhan Şaik Gökyay'ın.
Evet.
Sonra o yeni şiirler onlardan çok farklı. Dadaloğlu'ndan, Seyit Osman'dan, Aşık Abdurrahman'dan, Karacaoğlan'dan çok farklı şiir geleneği. Onun için de şiir öldü dikkat ederseniz. Günümüz şiirlerini okuyan yok, radyoda söyleyen de yok. Mesela güzeller de var içinde. Örneğin ben size geldiğimde sen babanın gömleğini ütülüyordun. Bana baktın, ütüye bakmadın. Beni de yaktın, babanın gömleğini de. Ha bir espridir belki.
Evet.
Veya arabacı, bizim köye uğrarsan selam söyle soranlara, sormazlarsa zengin oldu dersin. O zaman anamı da sorarlar, babamı da. Şimdi bunlar tabii espri ama dediğin gibi Bekir Sıtkı'nınki, ötekininki o eski geleneğe sürdüren şiir ekolünden. Hani bir yar sevdim, etekleri yeldirme, yeldirir sallanı sallanı kafir. Sakın dedim kimselere bildirme, bildirir sallanı sallanı kafir. Hesabı kitabı unuttum çoktan, bu bir işve değil, beladır haktan. Aklına düştü mü gece yataktan, kaldırır sallanı sallanı kafir. Ben aşık Bekir'im bilsin alemde, nasıl terk edeyim yâri bu demde. Görmesem öldürür, fakat görsem de öldürür sallanı sallanı gavur diyor. Bu şiir, bu gelenekler kaybolmasaydı.
Evet.
Çünkü millet olarak varlığımızı, kökümüzü kaybetmek kendimizin de kaybolması demek anlamına gelirdi.
Evet. Şimdi e, bu güzel sohbeti bir reklam arasıyla ara verelim. E, ondan sonra e, devam edelim isterseniz. Sevgili izleyiciler, şimdi küçük bir e, reklam arasındayız. Reklamlardan sonra e, Ahmet Özdemir'le ilgili sohbetimiz devam edecek. Özellikle Pazarörenli yılları e, bu ikinci bölümde e, Ahmet Bey'e soracağım ve e, tabii onun mesleki hayatının aşamalarında e, birer birer konuşacağız. Şimdi reklam arasındayız sevgili izleyiciler.